Evet, videoyu izleyen herkese merhaba. Bu videoda sizlere Vaviyen anahtar kablolarının nasıl çekildiği ve bağlantısının nasıl yapıldığını anlatacağım. İki farklı aşamamız olacak. Bir uygulamalı olarak anlatacağım. İki çizim olarak. Videoyu şimdiden beğenip kanalımıza destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hızlıca videoya geçelim şimdi.
Vaviyen anahtarı mı yapıyoruz?
Şimdi bak bu Vaviyen'in normal Vaviyen'in lambasını çektik.
Hı. Dur.
Devreyle nötr.
Tamam. Aynen.
Şimdi şunu
Hı.
iki kasaya da verebilirsin. Buraya götür, ister buraya götür.
Tamam.
Şimdi biz bunu ne yapalım? Şuraya götürelim.
Şimdi bizim Vaviyen için bir kasamız bu.
Bir kasa bu olsun.
Diğeri de şu.
Evet.
Tamam abi.
Şuraya getirdik.
Tamam.
Bu devreyi ölçtük.
Tamam. Bu bizim devremiz. Yukarıdan aydınlatmadan geliyor.
Şimdi bununla beraber az şuraya verelim. Şimdi şuraya bir salalım bakalım ne gelecek. Şimdi bunun yanına iki tane de anahtar arası devresi.
Tamam, devrenin yanına.
Bununla beraber ama buna da verebilirdik. Yani bunu buna da götürmüşsün.
Tamam, biz buna vermedik.
Buna götürmüşsün.
Tamam, karşı tarafa götürdük.
Bu şey abi. Anahtarı da çek. Tamam. Çek biraz daha. Çek çek. Çek. Tamam. Şimdi ölç şimdi. Bunu da kesmeden öteki tarafa götürüyoruz.
Tamam.
Götürdük. Burada bunu kestik. Şimdi onu bütün verdik. Bunun yanına bir tane faz vereceğiz. Enerji vereceğiz. Şunu da çıkarayım. Şu telefon karıştırmasın. Çek abi. Çek. Yavaş. Tamam. Tamam. Bak geri ver. Sen şimdi anahtarını çıkar abi. Bak yine.
Sen şimdi buraya fazı verdin.
Şimdi bak.
Arkadaşlar anahtar da getirdik Vaviyen. Al abi.
Şimdi bunda 3 tane bacak var. Bir tanesi aşağıda, bir tanesi sağ solda.
Hı. Aşağıda olan şu tek olan faz herhalde.
Tek olan faz değil. Bu markadan markaya değişiyor.
Hı.
Bu markalarda faz şu mono dediğimiz markada Mora dediğimiz markada şu sarı faz yapmışlar.
Hı. Hı hı.
Fabrika. Şu devre, şu da devre.
Anladım. Tamam. Sarı olan burada faz.
Sarı olan faz.
Tamam. Bizim fazımız şu.
Ama diğer şeylerde, malzemelerde şu faz şuna devre olabiliyor. O çeşitlerde fazı bu sarı olana bağlayacaksın.
Sarı olana bağlayacaksın.
Ama sarıyı diğer şeylerde algılamasınlar. Şu devrenin bak, şu enerjimiz bizim.
Tamam, fazımız. Devre.
Devre, şu da devre.
Tamam. Bu da devre. Karşıya geçelim. Buranın bağlantısı bu şekilde.
Şu da devre. Aynısı da burası da böyle.
Tamam, burası da aynı şekilde.
Tekrar buraya siyahı buraya bağladım.
Tamam.
Şeyi buraya bağladım. Kahverengi devreyi buraya bağladım. Kahverengi buraya devreyi bağladım.
Tamam, bunu da buna bağladım. Bu bizim Vaviyen'imiz.
Bu Vaviyen olayı.
Tamam, Vaviyen anahtar şimdi ne demekti abi? Buradan yakabilirsin, buradan söndürebilirsin, buradan yakabilirsin, buradan söndürebilirsin, buradan yakıp yine buradan söndürebilirsin.
Buradan söndürebilirsin. Buradan söndürebilirsin. Buradan yakıp buradan söndürebilirsin.
Sen Vaviyen'in amacı ne? Mesafe yürümemek. Nerede yakınsa, yani uzun koridorlarda mesafeli olan yerlerde yürüme mesafeyi azaltmak için Vaviyen.
He, karanlıkta yürümemek.
Tamam abi, Vaviyen'i anladım.
Bunun da açılımı faz şu iki devre arasında dolaşıyor.
Anladım.
Bak şu faz. Şimdi aşağı verdiğinde faz buradan öteki tarafa gidiyor.
Anladım abi.
Yukarı verdiğinde bu öbür tarafa gidiyor. Öbür taraftan buraya geliyor. Yani karşılıklı hareket ediyor.
Tamam.
Yani olay bu.
Tamam abi, sağ ol. Vaviyen işini hallettik.
Bunu
Evet, herkese merhaba. Sigorta kutusundan şuradaki buatımıza faz ve nötrü çekiyoruz. Buradan ilerisine çizimde sizlere göstereceğim. Buattan Vaviyen anahtarımız 1. Şurada da Vaviyen anahtarımız 2. Vaviyen anahtar işareti. Bunu görsellerle size anlatacağım şimdi. Çizeceğim detaylı olarak. Videoda göreceksiniz zaten. Evet, videoyu izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Sigorta kutusundan şurada bir tane buatımız var. Buatımıza nötr ve faz kabloları çektiğimizi varsayalım. Şimdi burada sizlere Vaviyen anahtar kablolarının nasıl çekildiği ve bağlantısının nasıl yapıldığını çizimde görsel olarak çok net bir şekilde anlatacağım. Buata nötr ve faz kablolarımızı getirdik. Daha sonra şurada bizim zaten aydınlatmamız görülüyor. Aydınlatmamızdan yine nötr ve devre kablomuzu getiriyoruz. Şurada aydınlatmadan gelen şu siyah kabloyu arkadaşlar, buna devre diyoruz biz. Nötrümüzü bu hatta sonlandırıyoruz. Sigorta kutusundan gelen nötrle bu ikisini burada zaten bu hatta birleştireceğiz. Çalışma prensibi bu şekilde olacak.
Şimdi aydınlatmadan dediğimiz şu devre kablosunu buata getirdik. Burada 1 numaralı anahtar Vaviyen anahtarı şuna diyelim. 2 numaralı Vaviyen anahtarımız da bu olsun. Devre kablomuzu buata kadar getirdik. Buradan ister 1 numaraya ister 2 numaraya devre kablomuzu çekebiliriz. Ben 2 numaraya göndermişim. Şöyle aydınlatmadan geliyoruz. Siyah kabloyu takip ederseniz buata geldik. Buradan siyah kablo 2 numaralı Vaviyen anahtara burada göndermişim. Bundan sonraki aşamamız şurada iki tane gördüğünüz kahverengi kablomuz var. 1 ve 2 numaralı Vaviyen anahtara buat yardımıyla iki tane iletken kablomuzu birbirine bağlantısını Vaviyen anahtarlarda yapıyoruz. Bu kısmın da anlaşıldığını düşünüyorum. Geriye kaldı bir tane şu faz kablomuz. Bu nedir? Sigorta kutusundan buata gelen faz kablosuna şurada buatın içinde bir tane ilave yapacağız. Bu fazları birbirine buatın içinde birleştireceğiz. Buradan 1 numaralı Vaviyen anahtara şurada gördüğünüz faz kablosunu şekilde çizim olarak ben çekmişim. Burada ne yapmıştık? Şurada arkadaşlar bizim gördüğünüz şu kabloyu buna ne demiştik? Devre demiştik. Buattan 2 numaralı Vaviyen anahtara göndermiştim. Haliyle de şuradan buattan fazı 1 numaralı anahtara gönderdim. Bunun tam tersi de yapılabilirdi. Konuyu çok dallandırıp budaklandırmayacağım. Artık sonlandıracağım. Buattan şuradaki fazı 2 numaralı anahtara da gönderebilirdiniz. Tabii ki de bu varsayım yapılırsa şu devre kablomuzu buattan 1 numaralı anahtara getirecektik. Ama benim burada tercih ettiğim yöntem devre kablomuzu bu hattan 2 numaralı anahtara getirdim. Fazı da bu hattan 1 numaralı anahtara getirdim. Bu şekilde bir Vaviyen anahtar kablo aktarımı çizimini sizlere anlattığımı düşünüyorum. Gayet net ve çözümcül bir yol.